Şşt, beyler! Hop, pantolon düştü, benimdir, kimse almasın.
Gözünü kim şişirdi ulan?
Şey baba, dükkanda kereste çarptı.
Kereste keresteye çarpar mı?
Şu zavallı adama yazık günah değil mi? Ulan senin, ya senin değil, senin ben ulan.
Sok o leş kokan çoraplarını pabuçlarının içine. Biraz medeniyet öğren, bundan başka İstanbul yok.
Artist aranıyormuş, çağırdılar, onun için geldim abi.
Sen saat kaçtır evladım?
On iki çeyrek geç hocam.
İyi huylu bir ata benziyor hocam. Ben binerim buna.
Ayıptır be, İnsan hiç babasına biner.
Karadeniz insanı için silahın önemi tartışılmaz. Gerekirse canlarını verirler ama silahlarını asla. Bozat köyündeki şifalı su gerçeği. Mucize su nedeniyle yıllardır doktor yüzü görmeyen köy halkının akıllara durgunluk verecek açıklamaları. Ülkemizin yıllardır kanayan yarası başlık parasına Saadettin Teksoy'dan toplumsal bir bakış.
Burada kadına değer veren hiç yok zaten. Kadına değer verilse bir milyar para verilmez.
Töre adı altında bir milyara mal gibi alınıp satılan kızlarımızın ibret verici dramı. Evlenememiş ihtiyarlarla dolu bekarlar köyünde yaşananlar. Yine bir solukta izleyeceğiniz Teksoy Görevde'yi sakın kaçırmayın.
Futbol severler dikkat! yirmi Kasım'da Türkiye'de hayat duracak, nefesler tutulacak. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale koşan Fenerbahçe, Kadıköy'de Rapid Wien'le karşı karşıya gelecek. Bu müthiş heyecan yirmi Kasım Çarşamba akşamı saat yirmi bir yirmiden itibaren sadece Star'da yaşanacak. Star'da futbol heyecanı bununla da bitmeyecek. Fenerbahçe'nin dize getirdiği Manchester United, Juventus karşısında umut bulabilecek mi? Fenerbahçe'nin çeyrek final şansı için kilit özelliği taşıyan bu karşılaşma saat yirmi üç otuzdan itibaren Star ekranlarında. Haydi futbol severler, Star başına!
Hey Star Cansılar! Oh!
Yakında evinizdeyiz.
Öyle bir tava istiyorum ki tabanı bozulmalara karşı dirençli, içi çizilmelere karşı dayanıklı olsun. Evet, işte tam böyle.
Tefal Armatal. Yeni granit dokulu yapışmaz iç yüzeyi ve armatal diskli tabanıyla yıllarca sizinle.
Tefal, sen her şeyi düşünürsün.
Sadece Pizza Hut'ın nefis pizzası insanları böylesine yakınlaştırabilir.
Aman nihayet.
Pizza Hut'ta mutluluğun fotoğrafını çekiyoruz. Dört malzemeli orta veya büyük boy pizza ısmarlayın ve kameramıza gülümseyin.
Pizza Hut, paylaştıkça artan tat.
İşte çift enzimli bulaşık makinesi deterjanı Pril. Türkiye'nin benzersiz bulaşık makinesi deterjanı çift enzimli Pril, normal deterjanların çıkaramadığı nişasta ve protein artıklarını tamamen yok eder. Çift enzimli Pril'le bulaşıklarınız pırıl pırıl ve lekesiz.
Kime sorarsanız sorun, cevap hazır. İmar Bankası.
Güvenli kazanç.
Doğru. İmar Bankası.
Yıllardır kazandırıyor.
Doğru. İmar Bankası.
Yüksek kazanç.
Doğru. İmar Bankası.
Dolar, mark ve Türk lirasına yüksek faiz.
Doğru. İmar Bankası.
Güvenli faiz, güvenli kazanç.
Doğru. İmar Bankası.
İmar Bankası çok kazandıran banka.
Çok doğru. İmar Bankası.
Dolar, mark ve Türk lirasına yüksek faiz.
Doğru. İmar Bankası.
İmar Bankası yüksek faiz.
Çok doğru. İmar Bankası.
Çok kazandıran banka.
Çok doğru. Kime sorarsanız sorun, cevap hazır. İmar Bankası. Çok kazandıran banka.
Siemens S dört cep telefonunun elli saatlik standby süresi neden mi çok önemli? Çünkü bu süre içinde güneş tam üç kez doğar ve siz elli saat boyunca